Korkunç. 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 baktı bana yani ben çığlık atarken de o bana yeni vuran insan baktı bana. Yolda yürürken az kalsın canından oluyordu. Caddenin ortasında sıkılan kurşun bacağına isabet etti. Annesini yaralı halde bulan kızı gözyaşlarına boğuldu. Bileyim, ben, benim beni bir sefer ateş ediyorlar. Dönümde bir vardı. Bir geçince kurşun bana geldi silah sesi duyduk. Yani kapının önüne çıktığımızda bir bayan arkadaş yerde yatıyordu. Ayşe Öztürk her sabah olduğu gibi bu sabah da evinden erken saatlerde çıktı. iş yerine gidecekti. Cengiz Topel Caddesi'nde yani bulunduğum noktaya geldiğinde yolun karşısına geçmek için beklemeye başladı. İşte ne olduysa tam bu noktada oldu. Saldırgan silahını çıkardı ve bir el ateş etti. Talihsiz kadın bacağından yaralandı. Bir sıcaklık hissettim. Kaynar bir şey hissettim. Baktım her yerimde şeyler var. Sonra çığlık attım vuruldum diye. Bir minibüs geçti. Talihsiz kadın ayağından vurulduktan sonra sekmeye başladı. Ne olduğunu anlamaya çalışıyordu. Ancak burası çok işlek bir cadde olmasına rağmen kimse yardımına koşmadı. Yolun karşısında bulunan başka bir kadın koşarak yanına geldi. İşte buradaki meyve kasasını aldı ve yaralı kadını buraya oturttu. Ayşe Öztürk taksiyle özel bir hastaneye kaldırıldı. Onu vuran saldırganı gördüğünü söyledi. Direkt bana geldi kurşun. Muhtemelen ya minibüse mi atıyordu, başka bir yere mi atıyordu bilmiyorum. Göz göze geldik adamla. Ne oldu dedi. Ben, ben, vuruldum diye çığlık atınca silahını, montunu açarak cebine koydu. Annesinin vurulduğunu öğrenir öğrenmez hastaneye gelen Melike Aleyna annesini görünce gözyaşlarını tutamadı. Ben evdeydim annem haber verdi. Aa, bizim Öyle geldi. Şey. İşte gol olduğu için hayatım olmaz. çok korktum. Kamera kayıtları vardır muhtemelen. Orada bulsunlar. Bir şekilde şikayet, şikayet yok. <laughs> Hocam <laughs> ne <laughs> oldu ya? <laughs> Kaza gitmiş Polis çevredeki güvenlik kamera görüntülerinden Ayşe Öztürk'ü yaralayan Maganda'yı tespit etti. Şimdi onun izini sürüyor.